Bazı günler uyumadım, uyuyamadım. Sabahı bekledim geceler boyu. Gözlerim özlese de taze uykuyu, uyumadım. Bekledim, seni bekledim. Bir gel demeni bekledim, ümitsizcesine, hoyratçasına ve seni bekledim senden kaçarcasına. Sen gelmedin. Kala kaldım yıkık bir duvar dibinde. Fare bekleyen aç kediler misali, kıvranıp durdum aşkına hasret. Karanlığa inat ve sana hasret. Karanlıklar soğuk olur, üşütür. Hem ruhunu, benliğini ve seni. Koklamak istercesine sıcak bu seni. Ben seni bekledim, sen gelmedin. Göçmen kuşların hepsi döndü, kıtaları yırta yırta. Leylekler, aşkın ve sevdanın sembolü turnalar. Ve daha neler neler. Sen dönmedin. Bazı geceler çok uzadı. Karanlığa dikip gözlerimi, aradım duvarda baygın gözlerini. Uyumadan kaç gece geçirdim, kaç gece bekledim bir bilsen. Neden gelmedin? Hasretim sana. Toprağın suya olduğu kadar hasretim sana. Torosların kara susadığı kadar. Susadım gözlerine.